Kiko'nun annesi, devasa kabuğunun üzerinde parlayan yosunlar ve küçük mercanlarla adeta bir sualtı kraliçesi gibi duruyordu. Nazlı ve Kiko ona doğru yüzdüler. Kiko annesine sarılınca sevinçle yüzgeçlerini çırptı. "Anne, seni bulduğumuza inanamıyorum," diye coşkuyla konuştu. Annesi, "Ben de seni oğlum. Fırtınanın akıntısı beni buraya sürükledi. Bu kristal eski okyanus ruhlarının bir emanetiymiş. Burayı korumaya yemin ettim," diye açıkladı. Annenin adı Maya'ydı. Maya bu büyülü kristalin sadece ışık yaymakla kalmadığını, aynı zamanda okyanusun tüm canlılarını iyileştiren ve dengeyi sağlayan bir güce sahip olduğunu anlattı. Kristalin ışığı okyanusun en uzak köşelerine kadar ulaşıyor ve oradaki canlılara umut veriyordu. Ancak Maya artık çok yorgundu ve kristali korumak için yeni birine ihtiyacı vardı. Kiko annesinin yanında kalmak istediğini söyledi. Nazlı bu karara saygı duydu ve dostlarını bir arada gördüğü için çok mutluydu. Nazlı, Maya ve Kiko ile vedalaştıktan sonra su yüzeyine doğru çıkmaya başladı. Hayatı boyunca unutamayacağı bir macera yaşamıştı. Okyanusun sadece derin ve gizemli bir yer olmadığını, aynı zamanda dostluğun, cesaretin ve umudun da evi olduğunu anlamıştı. O gün Nazlı sadece kayıp bir kaplumbağayı annesine kavuşturmakla kalmamış, aynı zamanda kalbinin derinliklerinde bambaşka bir dünyanın kapılarını aralamıştı. Hikayemizi burada noktalayabiliriz. Sence Nazlı bu maceradan sonra hayatına nasıl devam etti? Okyanusla olan ilişkisi nasıl değişmiştir?
Miyav. Beğendin mi? Neden abone olmuyorsun?